Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugünkü videomuz diyeceğim. Ben girişim yapmadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Engin kanalıma hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Arkadaşlar bugün birazda buna gülelim serisinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz sevinirim. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. Instagram'da komik videoları buldum, derledim. Videolara geçelim arkadaşlar. Şimdi biraz ses açayım lan. Teyzeler kopuyor vallahi. Maşallah maşallah. Enerji yerlerinde olsun. Yaşlılıkta bile iyi oynuyorlar teyzelerimiz. <laughs> Oh düğün var. Abim mama nasıl yakalanıyor? Bakalım nasıl yakalanıyor babasına. Oh telifli arkadaşlar. Ben buraları kısacağım mecbur. Yine. Telif telif. Abisi. Kardeşi de pasta üfleyecek. Bakalım nasıl yakalanıyor. Sigaradan mı? Aha babası girdi. Aha babası girdi. <laughs> Ağzında sigara. Çok kötü. Sizce ben sular kesikken musluğu açık unutup işe gitmiş miydim? Kral. Hem söylüyorsun hem video çekiyorsun. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar öyle bir şey oluyor ya. Aha sarhoşken Adana dürümün yarısına gelip kırmızı et.
Et yemiyor mu? Ha, tavuk tavuk.
Sarhoşken. Arkadaşlar içki içmeyin bak. Size burada kamu spotu. İçki içmeyin, içirmeyin. İçki sağlıklı bir şey değil, kötü. Ben içmiyorum. Kızın yüzünü sansürleyeceğim mecbur. Adam geldi. <laughs>
Vallahi geldi adam. Hakkım neredesin?
Ekmek almaya gitmeye üşenip bir saattir krep yapıyorum.
Nerede benim hakkım?
Artık. Transformers olmuş lan. Batman mıdır bu arkadaşlar? Bilmiyorum ben. Siz yengem abimin kumaları kahveye içmemiz diye hepsinin kahvesini tuzlu yapabilirim. O telifle. Oha dayı kameraya gördü. Elektrik çekti lan. Ha reis.
Senin osurduğunu biliyoruz. Bugün yaptın.
Bugün ben canlandırmak istedim.
Üstünde de kaka vardı. Hayır yapmadım. Evet yaptın. Kaka vardı diyorum sana.
Bunu birisi mi sesleniyor yoksa çocuk kanalındaki mi sesleniyor?
Kaka leş gibi iğrenç.
İyi seslenmiş ama. Teyzem içiyor.
Yeni iPhone 11 tasarımı aşaması bu kadar. Bence mantıklı. Çapraz olsun kameralar arkadaşlar. Hop hop, oturmaya mı geldik hadi.
Geri dönüşümün bu kadar da kolayına kaçılmaz.
Sağlam ambalajından ıslak mendil.
En azından eritip yeniden plastik yapın. Çöpten aldığı plastiği makasla kesip yapıştırmışlar ya.
Ne?
Yıkamaya bile tenezzül etmemişlerdir eminim.
Oha, sağlamdan ıslak mendil nasıl yapsınlar lan?
Bununla ağzınızı, elinizi, burnunuzu silmeyin. Bununla anca ayakkabı silinir arkadaşlar.
Yuh, oha. Oha, bu ne lan? Eşine yakalanıyor. Oha. Baş karısıyla aldatıyor. Ama gacı da güzel. Sevmedim diyorsun, sevmedim deme. O telif. Anlayan anladı arkadaşlar. Ay tipe bak. Ay seni yerim. Lan tipe bak ya. Bu doğru, kapı açıyorlar arkadaşlar.
Böyle nereye?
Aha.
Gitmesek mi ya? Ben sizi Insta'dan takipleştirdim. O kadar da aslanmışsın ama ne yapsak bilemedim ki.
Bakın da şok oldu arkadaşlar.
Gitmeyelim ya. Ha?
Ayakkabılar. Oo, bir şey geliyor yine.
Şu sofrayı topla.
Hadi. Oha, kaç kilo karpuz?
Bunun intikamını alacağız Seferoğullarından.
Alacağız, alacağız.
Hadi sallanma, çabuk ol.
Sallanma, çabuk ol.
Evden sonra bayanların yapmak istediği tam da bu.
Ver bakayım şunu.
<laughs> Sallama çabuk. Ulan ya, rahmetli ya.
Tamam mı, topladık.
İnşallah mekan cennet olur. Çok kral adamdı ya. Sonsuza kadar izleriz. Her bölümünü. Süt kardeşler olsun, şey olsun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum bölümüne güzel yorumlarınızı bekliyorum. İçerik fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yarın çıkan diğer videolara gelir. Buradan da kanalıma kolayca abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok ama çok seviyorum. İnşallah güzel bir aile olmak dileğiyle. Kamera karşısına çıkarım inşallah arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.